İki, üç.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Davetinize ben de çok mutlu oldum. Her zaman severek geliyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Yarın da çok güzel bir etkinlikte görüşmek dileğiyle tekrardan. Sağ olun, var olun.
Diyoruz. Basın size. Evet, çekilen fotoğraflar şu an dikkatle etiketleniyor.
Ama çok güzel lan, alıştım
Ne yapıyor? Gözlerini kapatıyor ve istediği her şeyi çizebilir. Yarın da Süleyman Demirel'de sergide olacak resimleriniz.
Alayım.
Aha.
Ucunun mu? Bugüne kadar. Tabii ki de böyle etkinliklerde olmak çok güzel.
Gözleri kapat, yardım etmek yok.
Bugün de benim için çok farklı bir tecrübe oluyor açıkçası. Çünkü e, resim yaparak çok nadir katıldığım etkinlikler var. Belki de ilki de diyebilirim bunun için. Ve bu anlamda da e, Özgü Hocama da e, davetinden dolayı teşekkür ediyorum Celal Bayar Üniversitesi'ne. Zaten Manisa'nın evladıyız. Her etkinlikte olmaya çalışıyoruz. Manisa Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz de yine aynı şekilde destek veriyor. E, buradan da kendilerine de teşekkür ediyorum. Hem sportif alanda hem kültürel alanda resim yapmak gibi, kitap yazmak gibi, konuşmacı olmak gibi birçok alanda da aktif olduğum için çok mutluyum. Engelli insanlara da, engelsiz insanlara da motive olabiliyorsam ne mutlu bana.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Gülşah
Soy isim?
Balak.
Hangi okul?
Ee, Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıfım, yaşlı bakım okuyorum.
Hı hı. Nasıl, kolay mı?
Değil, renklerin hangisi olduğunu bilmiyorum. Çizemiyorum da. Bilmiyorum.
Zor yani, değil mi?
Yani ortaya ne çıkacak bilmiyorum.
Yol yapacağım. Nasıl bir şey hayal ediyorum? Huzur, mutluluk veren bir bahçe ortamının evini çiziyorum abi şu anda. İnsan her daim öyle yerlerde mutlu olur. Tavuklar, kuşlar. Çok güzel olur. Şimdi bir de ağaçlarını yaptım mı on numara beş. Aşağı iki katlı bizim bahçe. Dur birleştireceğim bir dakika. Hadi dur.
Nasıl? Oğlunuzun resim yapma yeteneği var mıydı?
Çok. Çöp adam.
Ne? Kalktın mı? Tamam tamam. Bana biri bir şey öğretti mi heyecanlandım.
Birleştir ama. Ha, ortalarına da yap.
Güzel şey bekliyorum senden de ya.
Ayaklarından çiziyorsun.
Evet aynen. E, ayaklarımızı da insan zorunda oldu mu e, insan mecburiyette her şeyi kullanmak durumunda kalıyor. Öğrenmek durumunda kalıyor. E tabii ki de insan işitme engelli olabilir, görme engelli olabilir, bedensel olabilir.
Ama hiçbir şeye engel değil.
Zihinsel engelli kardeşlerimiz var. Evet ama olan imkanla yeter ki bir şeyleri başarmak lazım. Bu noktada da tabii ki de toplum e, çok önemli oluyor. Bu noktada da bize yardımcı olunsun istiyoruz. İnşallah insanlar da bizleri anlayışla karşılar. Bu tarz etkinliklerde de amacı zaten bu. Herkes bir engelli adayıdır. Bu noktada her zaman düşünelim. Bu şekilde ilerlersek hayat her zaman herkes için daha kolay olur. Toplumda engellerin var olduğunu da kabul etmiş olalım.
Kolay mı?
Hayır, çok zor. Empati kurmaya geldik ama cidden çok zormuş.
Ne çiziyorsun?
Ee, inşallah ev çizmiştim. Çiçek çizmiştim.
Ev.
Ev <laughs> vardı yani varsa eğer.
Emin misin ev çizdiğine?
Umarım ev çizmişimdir. Çocuk çizmeye çalıştım. Ağaç çizmeye çalıştım.
Bir de bakalım şimdi neler çizmişsin. Oo. Tebrik ederim.